Kulağı ters döndü.
Gel Pascal.
Pascal. Niye kalkamıyor?
Köpek yoruldu ya.
Ya Baron ağır ya, böyle ayaklarını dayadı mı sarsıyor.
O normalde Baron kendine havlamayan hiçbir köpeğe hiçbir şey yapmaz.
Hı hı.
Havlaması lazım. Veya insanın ona sopa kaldırması lazım.
Kalkmıyor şimdi.
Canını yakması lazım.
Yani onun için falan mı?
Küçükken mi aldın sen bunu? Yavru muydu?
Yani şu an
Ya bir avuçtu işte aldığımda ilk.
Ha vallahi. Ha.
Daha iki buçuk, iki, iki buçuk aylık falandı işte, öyle bir şeydi.
E bunun kulağı ters döndü.
Olabilir.
köpeği sen bir.
Ha?
Sahip çık etine.
Niye, ne yapıyor ki?
Oğlum. Çok oturdu otursun.
Oğlum bir şey yapmıyor ki. Köpekler koklaşa koklaşa yalaşa yalaşa birbirini tanır.
Ya Tevfik Moçka'da çocuklar var çocuk.
Ne yapayım çocuklar da? Çocuklar bu, şu, televizyonda her şeyi gösteriyorlar. Her şey var. Her şey ortada. Yani şimdiki çocuk sor hepsini biliyor. Senden biz eskiden leylek getiriyor biliyorduk. Konuşturma beni şimdi. Nereden geldiğimizi bilmiyorduk. Onlar hepsini sayıyor tek tek.
Ona bak hele.
Baron.
Onu kim yaptı? Baron.
Baron ne oldu? Ne oldu? Vermiyorlar mı sana? Ne oldu? Vermiyorlar mı çocuğu sana? Göndermiyorlar mı çocuğu? Heh. Heh, o da biraz erkekleşti hadi. Hadi o da biraz erkekleşti hadi.
Bak bak.
Bak alışmaya başladı seninki de. Heh. Heh.
Ha?
Heh. Seninki de alışmaya başladı.
Hadi.
Evet. Normal yaşa göre.
Salık olsalar iyi oynarlarmış ha.
Kavga ederler de işte.
Yok canım. Bu havlasın dursun gene benimki bir şey yapmaz buna. Yavru çünkü.
Seninki atlamaya çalışıyor.
Bak ta, ta, ta.
O şimdi bayağı oldu da ne?
Bayağı.
O atlıyor kendisi.
Ha, tamam.
Adamdır o, rahat ol.
Yo geçen ayağını kırıyordu az.
Ne yapıyordu? Şş.
Ay Pascal.
Ne yapıyordu bir daha söyle bakayım. Söyle hele. Ayıp sana be. Sanki paparaziye yakalandın.
Bu da abi dört aylık.
İşte o yüzden.
Abonem var yani.
He. Pascal. Baba, Baron bırakmıyor ki az bir şey biz sevelim. Pascal.
Baron.
Baron.
Gel Pascal.
Edepsiz Baron seni.
Bak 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 bak.
Haram haram.
Çektim çektim bile çektim çektim çektim. Çektim çektim gel gel gel. Gözüktün artık gözüktün gözüktün. Gelsene.
Vallahi makyajım yok abi yoksa.
Tamam efektle yapacağım. Şöyle dur. Dur bir. Dur.
Sen niye erkek
Bak bu da mahallemizin kabadayısı. Kabadayı kızı bak. Mafyamatik kız. Hayır.
Yok seninkini YouTube'u izle abi.
Yok yok o. O harbiden niyeti bozdu. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ha?
Pascal.
Al sev.
Pascal. Pascal.
Al sev al. Ha öyle çağırınca gelir zaten o. O bak kime geliyor görüyor musun?
Pascal.
Bilir. Bak sana bakma bile.
Tanışalım.
Annen tutuyorsa sıkıntı.
Bir dakika tanışalım ama. Tanışalım.
Baron şuraya bak.
Sen onu bile sevmekten acizsin Hilal ya.
Hayır ama hayır.
Al.
Elimi yaladı.
E ne yapacaktı ya? Köpek o biliyor musun?
Dur, dur, dur.
Baron ne oldu?
Dur. Dur. Şu gözlüğümü alayım. Bir dakika. Gel buraya.
Köpeğe oluyor.
Gel Pascal. Bak bak. Ona gidecek ha.
Baronun Baronun erkek kardeşi.
Sen dansçıyız.
Ya git ya.
Bunlar da baronun kız kardeşleri.
Anne versene. Ben yokum ben teyzesi.
Ben yokum aralarında.
Ama sen.
Ben kayınvalidesi.
Neyisin neyi? Bir daha.
Ben kayınvalidesi.
Bana
Tanıyor musunuz beni? Arada ben kayayım daha iyi.
Arada ben Aslında biz Baron'a abi demeliyiz.
Evet.
Ay, Baron, Baron.
Aha o kim avladı lan? O ses ondan mı çıktı?
Ama bu ses ne sesi biliyor musun? Lütfen gel oynayalım.
Verin şunu da abi. Bir, bir ihtiyaçlarımı gidereyim daha.
Oynayalım.
<laughs> Şş, Baron ben gidiyorum Baron.
Tamam.
Ben gidiyorum. Bak hiç tınlıyor mu?
Kimin umurunda?
Ben gidiyorum Baron. Gidiyorum ben. Bak bak bak. Ya oğlum. Niye mundar etmeye çalışıyorum? Onda çük var lan, görmüyor musun? Erkek oğlum. Erkek değil mi lan bu?
Demin çıkardı abi abi. Erkek abi erkek.
Ee, bizimkinin zamanı geldi de bulamıyoruz işte.
Abi.
Yok yok.
Ay yapma.
Dişi bulamıyorum ki. Bulsam hani farklı bir cinsten de yaptırmak istemiyorum.
Baron. Semih ikizi gel buraya.
Kim dursun? Bak çok saygısızca konuşuyorsun.
Git lan oradan. Değil, ileri bak.
Acı niye tekme atıyorsun? Bir şey diyeceğim dur.
Ama bir çocuk oynasaydı. Tamam ya tükürüklemeye başladı. Hadi gidelim.
Ya Semih diyorsun benden ya.
Kıskandı Baron.
Bak bizi çekiyor hayran. Gelsene Semih.
Paparazilere yakalandı. Ha ha. Semih git Baron'la oynasana biraz annem oğlum.
Kıskandı o kıskandı.
Ya Hilal abla ya.
Ne oldu?
Sevmiyorsunuz onu şerefsiz.
Gel gel.
Hayvan bu sitenin kralıydı. Şimdi rakibi çıktı bak. Herkes bunu seviyor.
Tamam annem.
Kudurur tabii.
Pabucu dama atıldı.
Bu daha sevilebilir bir şey çünkü abi.
Semih maskeyi taksana oğlum.
Çeksene. Ney?
Maskeyi taksana.
Buna. Ne oluyor oğlum? Gel ben de seni seviyorum.
Yok. Dur. Seni sevmen yetmiyor.
O onu istiyor, onu, onu.
Gel.
O onu istiyor, onu.
Gel kemirir.
O onu istiyor da, değil mi oğlum?
Et gibi kemirir.
He? Oh!
Abi ayaz, ayağına dolaştı.
Bak bak bak. Fesat. Ay, ay mal sahibinin tekmesi haram.
Mal sahibine benzemezse mundar olurmuş derler bak.
Haram haram tamam.
Yanlış mı ablası? Mal sahibine benzemesi lazım.
Fesat fesat bak bak.
Fesat mı? Senden kral fesatı var mı lan şerefsiz?
Ki.
S.
Pascal gel. Gel. Ya şimdi o büyüyünce onu sevemem.
Oğlum.
Baron gel. Seveyim de beni yesin.
Gelsin.
Gelin.
Ya yer vallahi yer.
Kapı
Şimdi abi bir şey diyeceğim. Ben bunu sevdim ya benden.
Tevfik abi ben severim.
Yok gelsin.
Ben severim.
Gel sen ne yapıyorsun evde tek başına mı duruyorsun?
Sen sevemezsin. Sevemezsin.
Hangi balkonda?
Yok anne benim bana geliyor arada sırada kahve içiyorum. Orada soruyor bak.
Ha, bu, bu tarafa.
Soru sordun evde tek kalıyor. Hayır arada sırada bana geliyor.
Tamam. Gel. Duraklatma ver hadi gidiyorum ben. Oo ne güzel pide yedi koktu. Hadi.
Saat kaç oldu?
Orada
Saat yedi buçuk. Telefon yok mu? Var.
kaç geçiyor bak.
Yedi buçuk saat.
Tamam hadi hemen
Daha var. Daha var. yirmi iki dakika var.
İstasyona geçiyorum de Umarım.
Niye o sağda oturuyor?
Ee,
Senin şoförlüğün yok mu? Sen niye sağda oturuyorsun? Solda ha.
çimen yiyor.
He?
Ya bir havlama be.
O arka kapı açık ha.
Ya be.
Dur. üç saniye sonra veriyorum.
Benimkini alabilir. Hemen arkaya geliyor ya.